Olmak. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla kapışıyoruz, yani polislerle kapışıyoruz. Yakışıklı güvenlik gelirse işimiz biter arkadaşlar. Şu an son gücümle saldırıyorum. Umut ağlıyor. Umut, Umut, İnga diyor. <laughs> Umut. Bak Umut, şimdi kendini toplamalısın. Dur. Umut, kendini topla. Şimdi arkadaşlar bunlarla vuruyoruz. Şu an e, bununla uğraşıyoruz. Yakışıklı güvenlik hala gelmedi. Şöyle hadi hadi gel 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 kardeş gel. Gel gel gel. Yakışıklı güvenlik gelmedi hala. Ne oldu? Hayır arkadaşlar, spikerman yere düştü. Yakışıklı güvenlik nerede lan?
Ne yaptın? İş için mi konuştun Süleyman?
Arkadaşlar şimdi burada kapışma e, tekrardan sürerken yakışıklı güvenlik hala gelmedi. Lan silah sıkma yeri yok. Hadi bakalım yakışıklı güvenlik neredeymiş bakalım, göreceğiz. Göreceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Umut orada bir şeyler yapıyor. Umut kendini toplamalısın. Video çekiyoruz. Kendini toplayamıyor. Evet. Ben buraları keseceğim. Siz bana bakın şu an. Oraya bakmayın. Oraya bakma. Bana bak. Oraya bakma. Sakın bakma. Oraya bakma. Evet. O sahne bitti. Tövbe. Arkadaşlar yakışıklı güvenlik geldi. İşte şimdi hapı yutmuşuzdur. Arkadaşlar yakışıklı güvenlik. Yakışıklı güvenliğe sıkıyoruz. Şovunu yapıyor. Abi, abi yapma abi. Abi yapma. Abi. Evet arkadaşlar, yakışıklı güvenlik şimdi şovunu yapacak. Şov. Şov. Yakışıklı güvenlik şovunu yap ve video bitsin. Her yerim ağrıyor.
Three, two, one, let's go.